KÜTÜPHANEDE bir masa. Bir kitap alabilir miyim? Dedi Ebru. Ben de, dedi Özlem. Ben de, diye fısıldadı Can. Kütüphane memuru Ali Bey, tabii ki çocuklar dedi ve ekledi. Size son zamanlarda en çok tercih edilen üç çocuk kitabını vereyim. Özlem, Ebru ve Can kitaplarını alıp Ali Bey'e teşekkür ettiler. Her biri kütüphanenin farklı masalarına oturup kitaplarını okumaya başladılar. Kütüphane memuru Özlem'i çok severdi. O, kütüphaneye en sık gelen öğrencilerden biriydi. Özlem tam bir kitap kurduydu. Kütüphane memuru Özlem'le okuduğu kitaplar hakkında konuşurdu. Özlem her gelişinde yeni bir kitap seçerdi. Ebru kütüphaneye ilk defa gelmişti. Can'ın öğretmeni ise ondan kütüphaneye gitmesini ve bir kitap alıp orada okumasını istemişti. Ebru elindeki kitabı yüksek sesle okumaya başladı. Can'ın da Özlem'in de dikkatleri hemen dağıldı. Özlem kitabını bahçede okumak için Ali Bey'den izin istemeye gitti. Can ise kitap okumaktan vazgeçmiş, yanında getirdiği tablet ile oynamaya başlamıştı. Ali Bey durumu fark edip hemen Ebru'nun yanına gitti. Ona kütüphane kuralları hakkında bilgi verdi. Ali Bey bahçeye çıkan Özlem'i ve oyun oynayan Can'ı yanına çağırdı. Onlara, "Çocuklar, Ebru aklıma bir anımı getirdi. Sizlere anlatmamı ister misiniz?" dedi. Çocuklar merakla kütüphane memuruna baktılar. Sessizce sandalyelerine oturdular. Ali Bey, "Ben sizlerin yaşındayken kitapları pek sevmezdim," dedi. Çocuklar çok şaşırmıştı. Ali Bey, şimdi bütün gün kitap okuyor ve onlara çok güzel kitaplar öneriyordu. Ali Bey gülümseyerek anlatmaya devam etti. Birkaç arkadaşım vardı. Hepsi kitapları çok severdi. Onların arasında bir tek ben pek fazla kitap okumazdım. Ama öğretmenimiz bir gün bizi ödev için kütüphaneye getirdi. İşte o gün kitapları sevmeye başladım. Çünkü ben kitaplarda sadece okulda öğrendiğimiz konular var sanıyordum. Oysa o gün ders kitaplarından çok farklı kitapların olduğunu gördüm. Arkadaşlarımızla ödevimizi hızlıca bitirdik. Geri kalan zamanımızda da kütüphanedeki harika kitaplar arasında kaybolduk. Kütüphanenin kapanış saati geldiğinde birbirimize kütüphaneye daha sık gelme sözü verdik, dedi. Ali Bey'in kütüphanede buluşma ve kitap okuma fikri onların da çok hoşuna gitmişti. Onlar da bu küçük masada her hafta buluşmaya ve kütüphaneye daha sık gelmeye karar verdiler.